E, kayıtlı olan bir grup kurmuşlar. Bu WhatsApp gruplarında bu ses kaydını o grupta olan kişilere dinletmiş. Dinletirken de e, dinleyicilerden, o grupta olanlardan birisi ses kaydını kendi telefonuyla kaydetmiş. Dolayısıyla ben de o ses kaydını dinledim. Ve e, duyduktan sonra gerçekten çok üzüldüm. Beni en çok üzen şey oldu. Yani Güralların yaptıkları, trollerin yaptıkları, Onur Akdağ'ın yaptıkları, ettikleri, söyledikleri, hakaretleri falan, bunlar hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Beni en çok üzen şey o oldu. Bu davayı benden bir buçuk ay sonra, iki ay sonra başladı. Beraber alıp götürdüğümüz, belli bir noktaya kadar beraber takip edip e, neticelendirdiğimiz bir insanın Nevzat katil, Narin'i o öldürdü, aileyi de öldürdü şeklindeki söylemi benim için çok yıpratıcı oldu. Beni en çok üzen, bu davadaki beni en çok üzen şey bu oldu. Ve bu kişinin tabii Narin'in avukatlığını, işte Nevzat'ın avukatlığını yapıyor olması ayrı bir tezat konusu. Evet, elbette biz avukatlar e, her zaman masum insanların avukatlığını yapmıyoruz. Elbette ki katillerin katil olduğunu bilerek de avukatlık yapılır. Hırsızın hırsız olduğunu bilerek de avukatlık yapılır. Herkesin bir avukatı olması, hukuki destekten, yardımdan faydalanması elbette ki e, zorunludur. Ama davanın başındayken farklı düşünüp sonradan bu şekilde düşünen kişinin e, Nevzat Bahtiyar'ı savunan bir e, avukat olması beni en çok yaralayan ve üzen şey bu oldu. Sonrasında zaten piyasada çıkan dolaşan biliyorsunuz bir sürü söylenti var. Bu söylentileri siz de duydunuz. Ben de duydum. Biz duyumladık. Sonrasında ben Bahtiyarlara dedim ki ben bu adamla beraber ortak bu davayı götürmem mümkün değil. Ya onu azledin ya da beni.